Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda Unforgivable filmini değerlendireceğiz ve her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Filmin konusu bir polisi öldürmekten dolayı yirmi yıl hapis yatmış ve hapisten çıktıktan sonra topluma adapte olmaya çalışan bir kadının hikayesini anlatıyor. Kadın altı yaşındaki kız kardeşini tabii ki de gerisinde bırakmak zorunda kalmış hapse gelince. Bundan dolayı da hapisten çıktıktan sonra kız kardeşini aramaya başlıyor. Filmdeki başroldeki kadın oyuncu Sandra Bullock tarafından canlandırılıyor ve gerçekten de çok dokunaklı bir hikaye. Çok gerçekçi ve toplumdaki tepkileri, yani hapisten çıkan bir kişinin gerçekten de yeni bir hayata başlarken nelerle karşılaştığını, nasıl zorluklardan geçtiğini çok iyi bir şekilde göstermiş bir hikayeyi anlatıyor film. Filmde biz Ruth karakterinin polisi öldürdüğünü bilsek de aslında bunun arkasında bambaşka şeyler ortaya çıkıyor ve bu gerçekten filmi yani çok iyi kılan şeylerden bir tanesi. Filmin sonu gerçekten muhteşemdi. Aslında film genel olarak çok güzeldi çünkü hani çok sürükleyiciydi, her şey çok gerçekçiydi ve Ruth'un toplum içerisinde yaşadığı o insanlar tarafından yaşadığı zorbalıklar, hatta yani belki hapis hayatındayken bile hani çekmediği e, ızdırap diyeyim yani, bunu dışarıda özgürlüğe kavuştuğunda yaşaması gerçekten de çok acı vericiydi. Film bence bu sene Netflix'in çıkardığı en iyi filmlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten çok dokunaklı bir hikaye. İyi bir oyuncu kadrosu var. Viola Davis, Sandra Bullock'a aynı şekilde eşlik eden oyunculardan bir tanesi. Ve insanların hani karşıdaki kişinin ne yaşadığını bilmeden geçmişini yargılayarak çok acımasızca davranması, onları yargılaması ve onları toplumdan dışlaması gerçekten bu filmde çok iyi bir şekilde anlatılmış. Ruth'un yaşadıkları toplumdaki birçok kişinin hayal edemeyeceği şeylerken kimse bunu bilmediği için ona çok büyük zorbalıklar yapması, acımasızlıklar yapması, her yerden dışlanması, iş bulamaması ve yani insanların ona yaptığı işte şiddet, aynı zamanda sadece hani bu sözlü anlamda da değil, çok büyük şiddetler uygulanıyor. Kardeşinden ayrı olması da zaten cabası. Çünkü kardeşine ulaşmaya çalışıyor, kardeşinden ayrı da tutuluyor. Yani her şekilde Ruth gerçekten hapis hayatında karşılaştığı zorluklardan daha büyük zorluklarla özgürlüğüne kavuştuğunda karşılaşıyor. Bundan dolayı da hani bir yerde de size şunu söyletiyor. Hani acaba bu kadın hapiste kalsaydı çok daha mı iyi olurdu? Tabii yani bir şeyleri elde etmek için mücadele etmek de lazım. Bunu da filmden çıkartabiliyorsunuz. Hatta filmde çıkardığınız en iyi şeylerden, en iyi mesajlardan bir tanesi de bu yani. İyi bir şeyler elde etmek için E, mutlaka yani mücadele etmeniz lazım. Bir şeyleri alttan almanız lazım. Ne kadar karşı taraf sizi hani suçlasa da, karşı taraf size acımasızlık yapsa da sizin hani büyüklük gösterip her şeyi bir kenara atıp sizin hani tecrübelerinizden, hayattaki yaşadıklarınızdan dolayı bunlara dayanarak karşıdaki kişiye yardım etmeniz lazım. Aslında yardımla ilgili çok büyük mesajlar olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten bunu çok iyi gördüm. Çünkü kadın her ne çekerse çeksin, her ne kadar yargılanırsa yargılansın, zor durumlarda insanların yardımına koşması, insanlara bir şeyler yapmaya çalışması, herkesin ona çok acımasızca davranmasına rağmen yine de onun yani insanlara kendisine acımasızca davranmasını kabul edip ve karşıdaki kişiye tam tersine iyi bir şeyler yapma çabasına girmesi çok etkileyiciydi. Bu gerçekten filmde çok iyi bir şekilde anlatılmış. Ben bu filmde beğenmediğim yön acaba neydi diye düşündüğüm zaman böyle bir kısım bulamıyorum. Yani baştan sona çok iyi bir filmdi ki ben bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Çünkü biraz böyle beni sıkabileceğini düşünmüştüm fragmanında falan. Yani çok böyle polisiye şeyler vardı. Ne bileyim biraz e, hani pek çekici bir film değildi fragmanı. Yani çok böyle insanın hani izlemeye çekmiyordu. Ama yine de tabii ki de Sandra Bullock olduğu zaman bir filmin içerisinde yani insan yine de bir bakmalı. Gerçekten çok başarılı bir oyuncu. Ve sanırım bu arada Sandra Bullock kamera arkasındaki ekibin de bir parçasıydı bu filmde. Bundan dolayı da yani yine de bakmak istedim. Filmi gördüğüm zaman yani hiç ertelemeden ben bu filmi izledim. Film gerçekten de dediğim gibi çok sürükleyici, çok fazla mesajı olan ve insanların gerçek hayattaki davranışlarını çok iyi bir şekilde göstermiş bir film. Bu filmi gerçekten izlemenizi tavsiye ediyorum. Filme puan verecek olursam ben bu filme on üzerinden sekiz puan veriyorum. Netflix'in bu sene çıkardığı en iddialı, en iyi filmlerden bir tanesiydi ve bence izlemediyseniz bu filme kesinlikle bakmalısınız. Evet arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Eğer izlediyseniz Unforgivable filmiyle ilgili tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.